Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Özellikle SEC Do Kwon davası üzerinde önemli gelişmeler var ve piyasa beklentisi üzerine sizlerle birlikte konuşmaya devam edeceğiz. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bırakacağım Telegram grubuna katılmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İlk olarak Luna Classic kısmına baktığımızda fiyat bandının 3.015'lere tekrardan çekildiğini görüyoruz. 3.018'e doğru bir hareketlilik olsa da buradan bir gerileme gelmiş durumda ve 3.026 sonrası 3.03'lere doğru bir hedefin olduğunu yine uzun vadede söylemekte fayda var. Özellikle son bir haftadır yine buradaki özellikle yükselişin gerek Do Kwon'lu gerek de yine yakın önemli çalışmalar yükseltme olsun önemli olduğunu söylemiştik. Ve 25 Mart tarihindeki duruşma ve yükseltmenin tam etkisini henüz görememiş durumdayız. Şu anda da fiyatlar geri çekilmeye devam ediyor. Tabii ki bu süreç içerisindeki alımlarımızı biz yine fiyatlar geriledikçe yapmayı düşünüyoruz. Ve yine uzun vadede planların yüksek olduğunu belirtmekte fayda var. Hızlı bir şekilde bu gelişmelerin detaylarına sizlerle birlikte geçelim. Baktığımız zaman Terraform Labs şirketinde ABD dava sonucuna göre yapılmış. Bu davayı bir şekilde de sonuçlandırılması bekleniyor ve bugün içerisinde de davanın 3. adımının yapıldığını görüyoruz. SEC'in önemli talepleri mali ödeme, Do Kwon'un ile beraber çöküşünün sorumlu yöneticilerden tekrar görev almaması, bir şekilde pazarlık ve şartların davada sonuçlandırılması bekleniliyor. Bu süreçte de tabii ki Terra coinlerin etkilenmesi ve LUNC ve UST Classic'in doğrudan etkilenmeyeceğini de söyleyelim diyerekten açıklamış durumda. Tabii ki Terra Classic tamamen topluluğa ait olması ve sahibinin olmaması, sahibinin topluluk olması bir nebzen iyi olarak bakılsa da akıllardaki soru işaretleri hala kalmış durumda. Ve baktığımız zaman SEC davasının tanık dinleme devam edildiğini söyleyelim. Do Kwon gözaltından çıktı, video ile ifadesinin alınmasını istiyoruz tarzı açıklamalar var. Do Kwon'un avukatında onun hala gözaltında olduğunu düşünüyoruz açıklamaları ile birlikte. Tabii ki söylemler var. SEC'in bu tarz isteklerin yanı sıra Do Kwon'un da herhangi bir tweet'i ile birlikte piyasayı harekete geçirme ihtimalinin olduğu düşünülüyor. Bu adımlar da bizler için önemliyken şunu da belirtmek isteriz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kripto piyasası negatif hale bürünmüş durumda. Bugün fiyat hareketlilikleri bir nebze daha büyük oldu ve baktığımızda hızlı bir şekilde şöyle bir Bitcoin grafiğine göz atalım. Bitcoin 71 bin bantlarına, 72 bin bantlarına doğru bir hareketlenme yapsa da bugün içerisinde bir geri çekilme gerçekleştirmiş durumda. Son 3-4 gündür biraz daha pozitif şekilde ilerlerken 68 binlere doğru bir gerileme gerçekleştirmiş. Bu gerileme de en son zamanlardaki en büyük gerilemelerden bir tanesi olarak akıllarda soru işareti bırakmış durumda. Yine herhangi bir şekilde gelecek olan ABD, SEC ve FED davasının bizler için önemli olduğunu söyleyelim. Yine bu tarz gelişme ve son dakika haberleri oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.